Günün özeti başlıyor.
Asker eğlenceleri devam ederken Mehmet Siyam Kesimoğlu kapalı pazar yerindeki Roman vatandaşların asker eğlencesine katıldı. Kesimoğlu yaptığı açıklamada, dün akşam mahalleden genç kardeşlerimizin asker düğünü vardı, biz onlara vatandaşımızın mülkü kapalı pazar yerimizi açtık, onlar da bize gönüllerini dedi. Pınarhisar ilçesinde kaçak avcılıkla mücadele kapsamında yapılan denetimlerde, Çayırdere Barajı'nda suya bırakılmış misina ağları ele geçirildi. Denetimlerde ağlara takılan birçok balık ise suya geri bırakıldı. Tarım ve Orman Müdürlüğü, denetimlerin devam edeceğini açıkladı. Kırklareli'nin Demirköy ve Kofçaz ilçelerinde yapılan trafik denetimlerinde kuralları ihlal eden araçlara ceza uygulandı. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri tarafından gerçekleştirilen denetimlerde iki yüz altmış yedi araç kontrol edildi. on dokuz sürücüye cezai işlem uygulanırken, üç araç trafikten men edildi. Günün özeti bitti. Daha fazlası için web sayfamızı ziyaret edin.